Amerika'da Floyd'un ölümü üzerine başlayan protestolar pazar günü de devam etti. Amerika'nın Minneapolis kentinde polis tarafından gözaltına alınırken hayatını kaybeden George Floyd için ülke genelinde yaklaşık bir haftadır düzenlenen protesto gösterilerine pazar akşamı da devam edildi. Boston'dan San Francisco'ya binlerce protestocu bulundukları şehirlerde sokaklara inerek ülkedeki ırkçılığa ve polis şiddetine karşı siyahların hayatı önemli, nefes alamıyorum yazılı pankart ve sloganlarla tepkilerini dile getirdi. En az 40 şehirde sokağa çıkma yasağı ilan edilirken pazar günkü protestolar için 15 eyalette ulusal muhafız birliklerinin yine destek için göreve çağrıldığı kaydedildi. Kaliforniya'daki Long Beach ve San Jose şehirlerinde birçok dükkanda yağmalamalar yaşanırken, Indianapolis'teki gösteriler sırasında çıkan çatışmalarda ise iki kişinin hayatını kaybettiği bildirildi. Brooklyn Köprüsü üzerinden Manhattan'a giren kalabalık bir protestocu grup, Union Meydanı'nda çevik kuvvet polisiyle karşı karşıya geldi. Çıkan arbedede onlarca gösterici gözaltına alındı. Olaylarda bir polis aracı yakıldı. Yağmalama ve hasara karşı bazı işyeri sahipleri mağazalarının kapı ve pencerelerini tahta plakalarla kapattı. Bazı polislerin göstericilerle dayanışması takdir topladı. Öte yandan protesto gösterilerinin çoğunda poliste yaşanan gerginlikler öne çıkarken, bazı gösterilerden sosyal medyaya düşen görüntülerse protestolara farklı bir boyut kattı.
That's it. You got little ones here, you got dogs, so what's up? So listen, I'm just telling you, these cops love you. That cop over there hugs people, so you tell us what you need to do. Walk with us! Walk with us! Walk with us! Walk with us! Walk with us!